Bir dakika, ben ekranı bir saniye kapatacağım, ne olur ne olmaz. Çıkmasın sonra. Ha, bir sıkıntı yok.
Yok. Kurtarmaz.
Diğer var.
Benim hesabım.
Evet.
Kafa kafaya.
Kafa kafaya kardeşim. Bak G-Class da var.
Kuşu da var abi. Bir daha
Yaptık abi.
Kuşu da var, kuşu da var. Popülerliği 789K.
Abi bu arada Barış abi seni kuşu alabiliriz bu arada.
Niye?
<laughs> Tövbe tövbe.
Yani şimdi Alalım yani kuşu.
Nasıl yani?
Barış kuş almak istemiyor.
İstemiyor mu Barış abi 500 UC'yi?
Barış senin kuşun yok mu?
Kuş kapatsana Barış abi.
Barış'ın kuşu yok.
Vardır ya.
Ötüyor kardeşim, bu sıkıntı yok.
Ötmüyor galiba. Barış abi.
Ha.
Niye lan?
Gönderdiğim ID'ye bak abi, çok merak ettim. Şey diyor, hiç görmediğin araba var.
Ne bileyim böyle dolandırıcı.
Hiç görmediğim bir araba var diyor. Bak işte bunu sen kontrol ettin mi?
Yok etmedim. Sen bir bak ne olacak ki abi.
Dur abi, ekranı kapatalım da ne olur ne olmaz abicim. Bir tanesi çıkar resmi koyar, ondan sonra görürsün abi ne olacak.
Allah Allah.
Tamam mı? Öyle olmuyor.
Bakayım.
Hiç görmediğimiz araba. Ay.
Oy hesaba bak. Bu hesap
Ay. Çok güzel hesap bu arada bu.
Abi görüyor musun? Ben söyledim ben. Sas Alp abi ben söyledim. Bana
Naruto'nun hesapla takasa giriyor mu? Sor bir şey abi.
Naruto'nun hesapla.
Abi olur be abi ben
Bu var ya.
Kafa kafaya takasa gireriz bu arada.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaça satar ya? Benle takasa girsin bu.
Naruto kesinlikle kesinlikle bu hesapla takasa gelir ha.
Bu sende.
Naruto.
Maskara boş ver, siktir et. Ne yapacağım maskara?
Yok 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 yok.
Naruto deli olma.
Ben maskara istiyorum ya.
Sas Alp abi olur abi.
Naruto bu hesap çok iyi.
Ama benim hesaplı takasa gelsin. Bir de 2-3 bin lira falan vereyim. 3 bin 4 bin. Tamam.
Fena sarı
Ya
Bunun buz diyarı yok.
falan da var.
Sylas zaten Sylas direkt gelir gelmez pazarlık yapıyordu herhalde Discord'da.
Maskara, buz.
Hayır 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 hayır. Nerede chatte kim bu?
Aa olur olur. Destansı gösteriş var.
Oğlum sen mal mısın? Destansıyı siktir et.
Aa,
Bu araç çok OP gelmeyecek. Bir daha gelmiyor. Hiçbir zaman da gelmeyecek bu. Bir de adamın zaten maskarası, bir de bu da var.
Olur olur abi ben kabulüm.
AVM kaç level?
Da var.
Ne?
Uzi falan da vardır abi bunda.
abi sen geliştirme geliştirdiniz abi silahlara bak sen.
Uzi 27.
Vallahi ben kabul ederim abi.
Oyundaki
Sas Alp abi.
ne? Chat'te nicki
Hesabı
Sen abi.
ne?
alırım abi, benim hesapta da arada takılırım.
Chat'teki nicki ne? Chat'teki nicki ne?
Sasal. Sasal.
Bir galyana getirirsek
Hani yazmamış
Aynen.
hesap takaslarız bu arada.
hiç.
Sasal abi yazar mısın abi?
Bak bak.
Bakıyorum 31 yaz.
Saskalp falan attıralım abi, bir şeyler yapalım.
31 yaz 31.
Ya yapma yapma, herkes yazacak şimdi.
31 yaz. Senin gözüm yok gözüm direkt onu görüyor abi.
Deniz teşekkür ederim kılıç için. <laughs> Gözüm biri kolu görüyor abi diyor. Bak o verdi şu an diyorlar. Allah Allah. Bir girmeyin be kardeşim.
Ben şimdi yazmayın be 31
Chat.
Bir girmeyin ya.
yani.
Araya bir girmeyin. Bir salın, bir adamla muhabbet edelim ya.
Abi.
Tamam da oğlum kendi hesabı değildir belki adam. Başkasınınkini yazmıştır.
Ah, bak hiç onu düşünmedik bu arada, haklı abi.
Aynen. Adam yoktur oğlum belki chatte.
Yok yok ismi de Sasalp'tı. Oğlum ismi de Sasalp'tı.
Evet, ismi o öyle olan ya Barışçı gelse chat'e, Barışçı yazsa böyle linki alıp benim hesabına ID'sini alsa Barışçı yani.
<laughs>
Ya niye yapsın ki abi? Mal mı?
Dur ekleyeyim, lobiye alayım. Dur be, o da olabilir. Mantıklı bak. Kaç arkadaşım var? 98 tamam. Hesap iyi bu arada. Harbiden hesap iyi.
Benim hesaba bak abi, benimki de iyi.
Oğlum saçmalama, salak salak konuşma. Senin hesabın neresi iyi ya?
Kötü mü?
O ne oğlum?
Abi sezon 14'e baksana.
Nesi iyi?
Sezon 14'e baksana.
Aptal bu çocuk. KDA'sını falan gösterecek.
Hayır hayır bir bak bak.
<laughs>
Ah.
Gel onu göstereyim.
Bir abi 14'e. Ya.
Ne?
Gördün mü abi? 41 leş.
Ne yani?
Bu ne?
41.
E bu ne yani?
Aptal bu çocuk. Aptal bu çocuk.
41.
Çocuğun önceden de agresif oynadığı nereden belli? O sezonda hayatta kalması %44'müş.
Sevgili Barış gel benim hesabı vereyim kurtulun demiş Mehmet Atma. Abiciğim. Vallahi gerçekten Sevgili Mehmet.
Sevgili Barış.
<laughs> Büyük ihtimalle PUBG Mobile'den birisinin hesabını alacağız. Wuzi'nin hesabını alalım diyeceğim. Wuzi'nin hesabı herkesten kötü ama.
Abi sen ID attın.
Aynen aynen, bende bir şey yok.
Abi şu ID'ye baksana be.
Yok.
Sıkıntı o zaman.
Kabul ederse abi mesajlara bak, kabul etme şeyi gelir.
Wuzi'nin hesabı neydi? Böyle yazınca çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Uy.
Aa zayıfa bak.
Vozi abi.
Kanka bu çocuğun da hesabı kötürüm abi, kötürüm.
Oğlum arabaya baksana ortadaki arabaya.
Uzi'yi koymuş.
O ortadaki araba kimse yok bu arada. O ortadaki arabayı bulamazsın ha. Altın hücum kardeşim, onu bulamazsın.
Oyunun değerli arabası
O altın Uaz nereden geldi?
Birisi 20 ucu atmış bu arada.
Barış abi, Sana bir hesap attım baksana.
Efendim?
Sana bir hesap attım Discord'da, ona baksana bir ID'ye.
Sayın Bey Barış abi boş yerine atıyor ya kendine yazın. Vallahi işte ID DC'den atıyorum ekrana, vermedim, gir ID sonra ver ekrana.
Allah Allah. Ayıp be Can abi.
Bir dakika. Dur ekranı kapatıp yapıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz şimdi Sylas da bizi bir resimli bir şey profil yollamış olabilir.
<laughs>
Hiç onu aynen aynen olmayalım ondan sonra.
Aynen aynen. Aynen.
Hangisi oğlum banlı bu mu?
Sağ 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 abi banlı mı?
Sağdaki.
Bakayım bir bu hesap ne?
Allah Allah.
Ay bak bunda da bu var.
Oo.
Oha! Oha!
Abi oğlum.
Ona sen bayağı basmıştın kardeşim.
Oo ben buna bak canım sıkıldı. Kim lan bu? Çete mi attı bu Sylas?
Hayır de İbrahim abi.
Senin arkadaşın mı? Yayında mı şu an, izliyor mu?
Hayır ya.
Canım sıkıldı.
İbrahim abinin eski hesabı.
Yapmayın kardeşim, şurada şu arabaya ben 200 300 500. Bu ne? TR'nin en iyi hesabı mı bu? Yok ya değil de iyi. İyi yani bu iyi. Dur Mehmet Atma da yolladı. <laughs> Vallahi Mehmet'le galiba şeye gireceğiz ha.
Bak Stas Alp abi yazdı dur.
Nereden yazdı?
Bak bak bak.
Çete mi yazdı?
Evet.
Yayın sonra konuşalım istese abicim. Şu an işte olduğu için pek kusura bakmayın.
Ekranı açma, ekranı açma.
Hayır hayır ekranı
Sakin olun, sakin olun. O yüzden ID'yi göstermeden yap demiş. Senin niye hesapta böyle bir sıkıntı var abi?
<laughs> Ben yeni gördüm onu.
Mehmet abi sıkıntı, Allah'tan ekranı kapattım yani, akıllı adamım.
Birisi Mehmet abi.
Evet, Yok yok, bir şey olmaz.
Abi ID'yi görecekler ama. Şimdi açmasaydın.
Abi çıkarken kapatmayı unutma bu arada.
Olur mu?
Görünecek yine.
Olur mu bu hesap?
Kime?
Ben mi abi?
Aynen.
Maskara maskara bir yer daha iyi.
Ya Naruto bir git ya. Teşekkür et önce bir.
Boş ver oğlum fazla mal. Abi ha.
Hayda.
Dur dur dur, şuraya başka bir şey yazalım bekle. <laughs> Bir de bunu senin şu ismi yazıyorum, çok iyi değil mi şu an? <laughs> Daha böyle daha iyi oldu şu an. Abi gerçekten
Allah Allah ya.
McLaren, Boost, M4, Godzilla AVM benim hesabı verin Barış demiş şu ki. Abi yok yok, biz takasa gireceğiz. Naruto'nun hesapla takasa giriyoruz. Bu arada bak boş hesap değil ha. Yani İkile Merve, Otis, S3 Umut teşekkür ederim.
Servisler.
Güzel bir set giy daha bir tık kafasındaki ne?
Naruto takaslayalım seninle.
Abi.
Bu çocukta kırmızı öğlen neler var?
Abi Royal Pass var sadece 2-3 tane şeyden çıktı.
Gerçekten çöp yani.
Abi.
Abi dünyanın parasını kazanıyorsun, hesaba bak.
Abi, isim olarak,
Bunun bir üstündeki, bunun bir sol üstteki bak.
Yazık.
Bir altındaki
Oğlum,
günlük rutin boş. Ya aynen.
<laughs>
<laughs>
Günlük rutin. <laughs> Günlük rutin boş.
Bak abi 10 UC'yi çıkarmışım solundakini. Kong.
Ne yapayım?
Kong.
Sana
Ha mesela biraz güzelleştirdik yani şu eldeki buzda.
Ama Naruto'nun hesapta kafalar çok fazla abi.
M4'e de takalım.
Evet hep kafasını almış.
Naruto baş çıkmış yani.
Kırmızı.
Shit.